Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda audio projesini görüyorsunuz. Önümde CoinMarketCap'ten bakıyoruz. Audio projesinin kendi sitesindeki görevlerle yaklaşık on audio kazanabiliyorsunuz. Bu da şu anki değeriyle yedi nokta dört dolar ediyor aslında. Yani bedavadan yüz T L kazanmış oluyorsunuz durup dururken ve sadece beş dakikanızı alacak bu işlem. Yani bunu göstermek için çekiyorum bu videoyu. Yani bu arada isterseniz satmazsınız. Değeri illa yüz T L olmak zorunda değil çünkü bu sene içinde beş doları gören bir token bu. Zaten birçok büyük borsada listeli, Binance gibi, KuCoin gibi, yani Kraken, F T X birçok büyük borsada listeli bir proje. Hani yine dört beş dolarları görebilir. Elinizde durur on tane. Bir bakarsınız öyle havadan elli dolar gelmiş olur. Ee, şimdi arkadaşlar bu tokeni nasıl alacağız? Nasıl on tane bedava alacağız? dokuz tane ya da on tane tam olarak hatırlamıyorum. Bakacağız şimdi. Bu arada kesinlikle buradan kazandığınız tokenleri, baştan uyarısını yapayım. Ee, bu siteden kazandığınız tokenleri kesinlikle Binance'a, işte Gate nokta i o'ya, KuCoin'e çekmeye çalışmayın. Paranız boşa gider, yanar. Çünkü oradaki depozitler, hani belki bazı borsalarda Solana ağı ile depozit vardır ama benim bildiğim kadarıyla yok. Sadece Ethereum ağı, ağı ile depozit var. Yani Binance mesela Ethereum ağı ile depozit desteklediği için siz buradan tokeni çekemezsiniz. Solana ağı ile çekmeniz gerekiyor buradaki tokenleri. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki Phantom cüzdan üzerinden merkeziyetsiz cüzdana çekeceğiz. Merkeziyetsiz bir platforma çekeceğiz. Solana ağı kullanan herkes Phantom cüzdan kullanıyordur diye düşünüyorum. Kullanmayanlar için Phantom cüzdan nasıl kullanılır adlı videoyu sağ üstteki kartlara koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrardan gelelim audio'ya. Aşağıda verdiğim linkten geldiğinizde ilk bu sayfayla karşılaşacaksınız. E-mail yazdıktan sonra isim, soyisim ve şifre kısmı karşınıza çıkacak. Daha sonra Twitter ya da farklı bir hesabınızı bağlayaraktan, bir sosyal medya hesabı bağlayaraktan doğrulayacaksınız. Bunu ben Twitter hesabıma bağladım. Bunların hepsini yaptıktan sonra da hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapayım hemen. Evet arkadaşlar, hesabınıza giriş yaparken sizden buradaki üç tane müzisyeni, sanatçıyı takip etmenizi isteyecek. Onlardan rastgele üç tane takip edebilirsiniz. Bunların takibini yaptıktan sonra ise bakın şurada Claim Rewards kısmı var. Claim Rewards kısmına gidiyoruz. Burada görevler var. Send kısmı açık değil şu anda çünkü hesabınızda en az beş tane audio olması lazım Send kısmının açılması için. Yani şu anda herhangi bir yani cüzdana gönderim yapamıyoruz diye düşünmeyin. Hesabınızda beş tane audio olduğunda Send kısmı açılacak ve buradan Phantom cüzdanınıza, Solana cüzdanınıza çekim yapabileceksiniz. Öncelikle yapmanız gereken şey şunlar. Buraya üç tane şarkı yüklerseniz size bir audio veriyor. Tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz.
Onun dışında beş tane arkadaşınızı davet ederseniz size toplamda beş audio veriyor. Her arkadaş başına bir audio olmak üzere toplamda beş tane audio veriyor. Uygulamayı indirirseniz bir tane veriyor. Toplam altı oldu. Şunu da yaparsanız eğer, random şarkı yüklemeyi kabul ediyor mu bilmiyorum. O yüzden yapmak zorunda değilsiniz diyorum. Ama bunu da yaparsanız tabii ki ekstra bir almış olursunuz. Onun dışında mavi tikli hesabınız varsa Twitter'da onu bağlarsanız da beş audio veriyor. yedi gün boyunca burada her gün gelip bir tane şarkı dinlerseniz toplamda bir audio veriyor. Profilinizi tamamlarsanız bir audio veriyor. Hesapladığımızda şuradan bir, iki, üç, sekiz ve bunu da yaptığımız zaman dokuz etmiş oluyor. Bunu yapmadık diyelim, sekiz oluyor. altı dolar. Bunu da yaparsak dokuz, yani yedi dolar civarı bir miktar vermiş oluyor. Tüm bu görevleri yaptığınızda toplamda dokuz audionuz oluyor. dokuz audio ile buradan Phantom cüzdana çekim yapabiliyorsunuz. Phantom cüzdanınızı da buradan Chrome ekledikten sonra kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Phantom cüzdanla ilgili videoyu da sağ üstteki kartlara koyacağım. Oradan bakabilirsiniz Phantom cüzdanı nasıl kullandığına. Şimdi audioyu çekim yaptıktan sonra da yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Şöyle hangi site üzerinden göstersem. Buradan gösterelim. Diyelim ki audioyu dokuz audio yaptınız ve çekim yaptınız. Phantom cüzdanınıza çekim yaptıktan sonra CoinMarketCap'e geliyorsunuz. Audio'nun CoinMarketCap'teki Solana ağındaki kontrat adresini kopyalıyorsunuz. Kopyalayıp şu kısmı arkadaşlar yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra şu anda benim cüzdanım bağlı olmadığı için tabii ki bulmuyor. Sizin cüzdanınız, cüzdanınızı bağlayacaksınız. Bunu yapıştırdıktan sonra elinizdeki dokuz audio'yu Solana ya da işte başka bir tokenle değişim yapabilirsiniz. Solana ile değiştirirseniz, yani exchange ederseniz herhangi bir borsaya atabilirsiniz bunu. Onun dışında eğer burada görmüyorsa, yani audio token'in kontrat adresini bu site görmüyorsa Raydium üzerinden de yapabilirsiniz. Raydium sitesine de girersiniz. Buradan da swap edebilirsiniz elinizdeki audio tokenleri. Ben bu siteyi genelde sorunlu oldu, yani bir süredir sorunlu, böyle yüklenmediği oluyor ya da tam olarak exchange'leri gerçekleştirmiyor. Bakalım mesela burada görünüyor mu? Yani bakın burada görünüyor. Az önce görünmüyordu. Belki Jupiter üzerinde görünmüyordur ama her neyse Raydium üzerinden de coin'inizi takas edebilirsiniz. Buranın da linkini aşağıya bırakırım. Merkeziyetsiz bir swap platformu. PancakeSwap gibi ya da işte Uniswap gibi bir platform. Solana'daki en büyük merkeziyetsiz platform diyebilirim buraya da. Elinizdeki tokenleri buradan yedi dolar karşılığında hani Solana'ya çevirip herhangi bir borsaya gönderebilirsiniz. Göstereceklerim bu kadar. Başka bir göstereceğim bir şey kalmadı sanırım. Şöyle bir bakayım.
Ee, başka görev vesaire var mı? Yok arkadaşlar. Onun dışında elinizde token tutarsanız da buradaki ekstra özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. Onları kendiniz kontrol edebilirsiniz. V I P oluyorsunuz. Dediğim gibi başka bir şey kalmamış. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.